Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman arkadaşlar. No Scope savaşları devam ediyor. Bugün No Scope'ta kimlerleyiz? Mazanti, Marco, Marco Jax, Derin, Flexo, Ryzen, Babacan, Krevli, Yolost. Ee, beyler sizi vurayım mı? <laughs> Başlayalım mı? <laughs> Kaçın kaçın.
Abi en baştan
Öyle başlayalım.
Allah Allah.
Lan!
Allah. Ayıp oldu ha.
Ayıp oldu.
Allah ayıp oldu.
Şarjör değiştiriyorum, bekle, vurma beni. <laughs>
Oh.
Allah kahretsin.
La oğlum sandalyeye takılıyorum ya.
O ne ya? Çok yavaş değiştiriyor bu.
Benim yemimi aldınız ya.
Oo karbon. Karbon attım.
Oho!
O ne lan, tek atıyor. Bir sıkıyor tek yemiyor. Canı giden benim.
Bu nerede kız? Bir bomba olsaydı da. Oo! Hadi tek yemedi. Selamünaleyküm.
Bu ne ya? Kimse tek mi?
<laughs> Abi vuramıyorum ben.
Ah ulan ah. Bu arada arkadaşlar ee, hesabımı devrettiğim zaman ee, oyunu oyun hayatı, Zula oyun hayatımı sonlandırmayı planlıyorum.
Berke dürbün açma lan.
Abi dürbünü açmıyorum, başka bir şey yapıyorum.
Desteğinizden ötürü hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum.
Ulan görüyorum görüyorum.
Yok abi. Şey daha makro.
<laughs> C S G O'ya C S G O'ya başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan da videolar gelecek. Tabi hesabımı devredene kadar Zula'dan da videolar atmaya devam edeceğim. Kaçma kaçma, gel gel.
Çekme.
Aa! Biliydim böyle olacağını.
Ya oyun gitti ha.
<laughs>
Canı giden benim.
Lan arkadaş nasıl tek atıyor?
Allah kahretsin. Beyler bakın. Dürbün açan var herhalde. <laughs> Dürbün açmayın.
Dürbün açana. Bambu.
Ben birini ben birini yakaladım zaten.
İkisiyle de vurulmuyor, emin olun.
Vallahi pis su verim ha.
Mazanti sanki dürbün açıyor gibi.
Yok
Pis su verim.
Pis.
dürbün açmadım abi. Yemin ediyorum dürbün açmadım daha.
Pis söverim ha.
Kur'an'ı getirin beyler.
Flexo aç dedi daha demin.
Ya yalana bak.
Ulan yirmi dört can ne ya?
Pis söverim ha.
Ya oğlum bana niye oynuyorsunuz lan?
Hedef sensin Ufuk abi.
Mazanti hack.
Hedef ben miyim ya?
A Murat makro sıkıyor ha.
Ya makro diyorlar. Makro yok.
<laughs> Lan!
<laughs> Cem'e nasıl vurdu?
Beleşçi lan. Öl.
Elim makroya değil.
Ya çüş arkadaş ya. Adam odadan vuruyor ya.
<laughs>
Dürbün açmıyor.
Hayda.
Elim makro değil.
Canı giden benim ya.
Ya bu ne ya?
Babacan makro açın sen.
Hocam makro basıyor ya.
Vallahi açmıyorum.
Hep vallahi açmıyorum diyenler var.
ona on gidiyorum oğlum.
Allah kahretsin.
Mermi bitti bir saniye.
B D S.
Canı giden benim ya. Sen kime vuruyorsun Ryzen?
Vay arkadaş ya.
Oy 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 oy. Oktay dürbün açıyor herhalde.
Yok ya. Yulos makro basıyor ya.
Ya ne yapıyorsun? Yüzde elli var.
Adamı götünden vurdum lan, kimdi o? Yu, e, Murat'ı götünden vurdum.
Ah.
You lost fena oldu.
Ah.
Oo!
Adına. Arkadan gelmiş.
Ya çok yavaş sıkıyor bu silah ya.
Ya Allah kahretsin, şey oldu.
Ya tek atmıyor benim hiç istemiyorum şey. Tek yemedi bak.
Hep de Cem'i vuruyorum var ya.
Tane gider ben.
Bak ya.
Eğilerek vurun, dümdüz gidiyor zaten.
Allah kahretsin.
Ya.
Buna buna var ya meniyi getirecek.
Mermim bitti. <laughs>
Fark ettim.
Of.
altıya yirmi iki oynuyor Reyzen.
Oy oy oy.
Helal.
Oy.
Ah be Ufuk.
Kombolara gidiyorum, kombolara, beni vurmayın. <laughs> Canı giden benim, anlamadım ki.
Canı giden biziz anasını satayım.
Buradan Dike'ye selamlar.
<laughs>
Benim de...
Ya tek yemiyor.
Lan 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 bırakın beni.
Abime vurun, abi vurun.
Ulan Sukut bile tek atıyor bazen.
Lan şansa bak ya. Canı giden benim ya.
Ya mermim bitti ya.
Vallahi ne güzel vuruyordum herkesi ya. <laughs>
Ya oğlum bıraksana, onu takip ediyorum lan.
Hadi Allah'ım.
Evet
Adam
İyi kazandık bari.
arkadaşlar.
gözüme soktu ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğlenceli bir video oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'ım.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'ım.